الذي يريد شيء يفعل هكذا.
Muhammed.
شوكولاتة.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecmain. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Evvela Recep ayı, sonra Şaban ayı ve sonra da on bir ayın sultanı Ramazan'a bizi eriştirdi. Ramazan'ı idrak ettik. Peşinden de dünyadaki bayram, ya Ramazan'ın bayramı, oruç tutanların bayramı olan Ramazan-ı Şerif bayramına eriştik. Bugün Ramazan-ı Şerif bayramının birinci günü. Hamdolsun Cenab-ı Hakk'a. Temennimiz nice Ramazanlara, nice bayramlara Cenab-ı Hak bizleri sevdiklerimizle, eşimizle, dostumuzla böyle güzel bir ortamda erişmeyi nasip etsin inşallah. Şimdi bugün açık büfe kahvaltı verdik. İnşallah beğenmişsinizdir kahvaltımızı. Çeşitimiz oldukça fazlaydı. Hepinize afiyet olsun. Güzel olduğunu umut ediyorum. İnşallah gene bunun tekrarını Cenab-ı Hak nasip etsin bize. Şimdi e, yemekten sonra da önce yemek duasını yapacağız. Yemekten sonra da gene bir ufak ikramımız olacak. Bayram harçlığımız olacak sizlere. Çıkışta, kapının çıkışında herkese teker teker ikram edeceğiz. İkram edenlerden Cenab-ı Hak razı olsun. Kazançlarına Hacı İbrahim'in bereketini ihsan eylesin.
Sizler de bu e, yapılan hizmetin kadri kıymetini bilin. Hayatınız boyunca bunlar güzel anılardır. Bunları unutmayın. İnşallah zamanla sizler de büyüdüğünüz zaman, bizim yaşımıza geldiğiniz zaman veya daha önceki yaşlarda ümmeti Muhammed'e hizmet etmeyi unutmayın. Çünkü bu e, hizmetin karşılığı zekatı kendi cinsindendir. Aynı hizmeti vermeniz gerekir. Anlatabildim mi inşallah? E, dolayısıyla bunları unutmayacaksınız. Bu güzel anılarla beraber memleketlerinize gidersiniz. Ee, bunları da hem anlatırsınız hem bizlerden hayırla, bizleri hayırla iade edersiniz. Sizlerden de temennimiz, beklentimiz sadece bir duadır. Hayırla yad edilmek. Başka bir maddi bir beklentimiz yok sizlerden. Ee, mutfak çalışanlarına da ayrıca teşekkür ediyoruz. Allah ömürlerini ziyade etsin, bedenlerine sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Onların da size e, hizmeti çok olmuştur, hakkı vardır. Ee, onları da hiçbir zaman için unutmayın. Ee, şimdi başka yemek bitti herhalde. Bir yemek duasını yapalım. Ondan sonra da dediğim gibi çıkışta ufak bir ikramımız olacak sizlere bayram harçlığı. Evet, bugün e, Ramazan-ı Şerif'in birinci günü dediğimiz gibi bin dört yüz iki Ramazan, Ramazan-ı Şerif değil, estağfurullah. Bayramın birinci günü. Ee, başka ilave etmek istediğiniz bir şey, sizin aklınıza gelen bir şey? He? Ha, tamam. Tamam inşallah. Peki. Amin. Ha, bir de bir de bir anonsumuz var. Akşam yemeği taamul gada ba'de salatil asr. Tamam. Hamsa ve fisa hamsa ve nisf. Yani akşam yemeği e, saat beş buçukta. İkindi namazından sonra olacak inşallah. E, yarın da normal zaten yemek e, programımız eskiden olduğu gibi devam edecek. Biz size daima hizmet edeceğiz. Siz de Allah için okuyacaksınız. Ümmete hizmet edeceksiniz. Bu ümmet sizden hizmet bekliyor. Sizin hizmetiniz nedir? Okumak, insanları irşad etmek, İslam'ı, Allah'ın kelamını tebliğ etmek. Bu hizmetlerin karşılığında eğer ihmalkar olursanız onun da hesabını siz Allah'a verirsiniz. Amin. Elhamdülillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulû veşrebû ve lâ tusrifû innehu lâ yuhibbul musrifîn. Elhamdülillah tümme elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ed'amana ve sakâna ve cealena müslimîn. Ve berekâtuhu alâ sâhibit ta'âmi vel âkilîn. Ve kele ta'âmekumul ebrâr. Ve sallet aleykumul melâiketul ahyâr. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina ve şefi'ina ve tabibi kulubina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve ehli beytihi ecmaîn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Tamam. Olmayan var mı başka?